Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mayasız, çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz maydanozlu poğaça tarifi veriyorum. Hamurumuz için yüz yirmi beş gramlık margarini eritip soğuttuktan sonra kabın içerisine aktarıyorum. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ bırakıyorum. Sarısını üzerine kullanacağımız bir adet yumurtanın akı, bir yemek kaşığı sirkeyi de bıraktıktan sonra tel çırpıcı yardımıyla biraz karıştırıyorum. üç su bardağı unumu ilave ettikten sonra bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz bırakıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Toplamda dört su bardağı kadar un kullandım. Ununuzu azar azar ilave etmekte fayda olacaktır. Yeteri kadar yoğurduktan sonra sizlere hemen kıvamını göstermek istiyorum. Hamurum kıvamı tam istediğim gibi oldu. Şöyle içini biraz açtıktan sonra daha önce ince ince kıymış olduğum yarım demet maydanozu tam ortasına bırakıyorum. Maydanozum hamurla iyice bütünleşene kadar birkaç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Maydanozu bıraktıktan sonra hamurunuz biraz nemli olacaktır. Bu nemlilik sizi korkutmasın. Hamurumuz çok kolay bir şekilde açılıyor. Tezgahın üzerine aldığım hamuru dört eşit parçaya bölüyorum. Ardından her bölmüş olduğum parçadan altışar adet beze çıkartıyorum. Toplamda yirmi dört adet poğaça elde etmiş olduk. Hamur parçalarımı tezgahın üzerinde biraz toparladıktan sonra kenara bırakıyorum. Büyük bezelerimden bir tanesini aldıktan sonra tezgahın üzerinde şekil veriyorum. Ardından altı adet küçük beze haline getiriyorum. Bütün hamuru aynı işlemi yaptıktan sonra poğaçalarıma şekil verme aşamasına geçiyorum. Poğaçanın içerisinde maydanoz sevmeyenler dereotu da kullanabilirler. İç harcım için ise zeytin ve peynir kullandım. Lor peyniri kullandım. Lor peyniri yerine kaşar veya beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ama ben daha çok bu poğaçaya zeytin yakıştırdım. İnanılmaz derecede güzel oluyor ve hafif oluyor.
Poğaçama şekil vermek için bezelerimden bir tanesini alıyorum. Tezgahın üzerinde elimle biraz şekil veriyorum. Kolayca açılıyor zaten. İç harcını yerleştirdikten sonra iki uç kısmını birleştiriyorum ve iyice bastırıyorum. Çünkü pişme esnasında biraz açılma oluyor. O yüzden iyice bastırmanızda fayda olacaktır. İç harcı olarak çekirdeğini çıkarmış olduğum iki adet zeytini de bıraktıktan sonra yine kapatıyorum. Kenarlarını bastırmayı ihmal etmeyiniz. Poğaçalarımın hepsinin iç harcını yerleştirdikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Yumurtanın akını hamurun içerisinde kullanmıştık. Sarısını ise üzerine sürüyorum. Poğaçalarımın üzerine kavrulmuş susam serpiştirdikten sonra daha önce ısıtmış olduğum fırında yüz seksen derecede yarım saat kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. O yüzden poğaçalarınızı ara ara kontrol etmeyi unutmayınız.
Yarım saatin sonunda nar gibi kızarmış olan poğaçalarımı fırından çıkardıktan sonra sizlere gösteriyorum. Kıyır kıyır olan bu poğaçalarımızı hiç bekletmeden sıcak bir çayla yemenizi tavsiye ediyorum. Ve yine bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.